Herkese selamlar dostlar. Daha önce Ziraat Bankası'nda yatırım hesabı açmayı göstermiştim. Bu videom çok da ilgi çekmişti. Öncelikle ilginize teşekkür ederim. Bununla ilgili anlatmak istediğim başka bazı şeyler de var. Öncelikle menüye tıklayıp yatırıma girelim. Şimdi burada yatırım hesabımız olduğu için yatırım hesabımıza bağlı olarak yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Yatırım fonu gibi, bono tahvil gibi, eurobond gibi işlemleri, kira sertifikası gibi işlemleri yapabiliyoruz. Ancak eğer hisse senedi işlemleri yapacaksak bunun için Ziraat Yatırım Borsa hesabına giriyoruz. Burada sözleşmeler var. Eğer sözleşmeleri yapmadıysanız bunları doldurmanız lazım. Bu da sorulan bir soru. Ziraat Bankası'nda S P K sözleşme yenileme nasıl yapılıyor diye soruluyor. Ee, arkadaşlar bu e, mobil uygulamada olmuyor. Ee, bazı işlemler e, sadece internet şubede ve banka şubesinde olabiliyor. Ben çok eskiden yaptığım için şu an burada görünmüyor. Onay bekleyenleri veya onayladıklarınızı burada görebileceksiniz. Geri gelelim. Ee, şimdi buradan hesap açılışı diyeceğiz. Ee, burada da yine e, mobil uygulamada yapılamayan ancak internet şubesinde ve e, bankanın kendi şubesinde yapılabilen bir diğer işlem var. Burada da zaten diyor şube veya internet bankacılığı aracılığıyla uygunluk testi yapılması gerekiyor. Bunun için yapılması gereken anket var. Buradan ankete git diyoruz. Yeni anket diyoruz. Evet, burada ekleyeceğimiz bilgiler var. Bunlara göre uygunluk testimizi, uygunluk anketimizi e, yapacağız. Adımız, soyadımız zaten bireysel kullanıcı olduğumuz için bir şey olmayacaktır. Eğitim durumumuzu seçiyoruz. Yaşımızı seçiyoruz. Mesleğimizi burada yazmamız gerekiyor. Ticari faaliyet alanım yok. Tecrübem beş yıl. Herhangi bir şirkette sermaye piyasaları ve veya türev piyasalarla ilgili aktif çalışılan süre. Böyle bir işte çalışmadım. iki yıldan az diyorum burada. Banka aracı kurum, portföy yönetim kuruluşları ve benzeri finansal kuruluşlarda aktif olarak çalışılan süre. Çoğumuz çalışmamışızdır. Zaten iki yıldan az demek durumundayız. Yatırımlarınızı ne kadar süreyle sermaye piyasalarında değerlendirmeyi düşünürsünüz? Buradan bir seçim yapıyoruz. Ben en uzun vadeci olduğum için buradan üç yıldan uzun diyorum. Bu size kalmış bir şey. Sermaye piyasası faaliyetlerine ilişkin lisansınız mevcut mudur? E, yoktur tabii arkadaşlar. Bu bizde olacak bir şey değil. Bu çok profesyonel bir şey. S P K'nın özel olarak verdiği bir şey. Çoğu profesyonel portföy yöneticilerinde bile e, en fazla üçüncü seviye oluyor. Çok önemli bir şey değil, yoktur deyip devam edebiliriz.
Risk ve getiri tercihimizi seçiyoruz. Burada azdan çoka doğru gidiyor. Olabildiğince riskten kaçınmak, enflasyonun üzerinde getiri beklentisi, genel olarak orta riskli ürünler, yüksek getiri beklentisi, yüksek riskli ürünler gibi ve en sonunda da çok yüksek getiri isterim ve çok yüksek riskli ürünlere yatırım yapabilirim gibi böyle kendinize göre bir tanesini seçiyorsunuz. Ben çok yüksek getiri diyorum. Bu ankette verdiğimiz bilgilerden dolayı genelde problem olmuyor. Verdiğimiz bilgilerden red alındığını ben şimdiye kadar sadece bir kere gördüm. Onun dışında bir problem olacağını sanmıyorum. Devam diyoruz. Burada da risk aralıklarına göre bilgisini, ürünün ne kadar bildiğimizi, işlem sıklığımızı ve hacim bilgisini gösteriyor. Çok düşük risklilerde mesela yeterince bilgim var diyorum. Düşük risklilerde ben hepsinde yeterince bilgim var diyeceğim. Bunlarda bilgim yok derseniz hepsine maalesef kabul edilmeme durumu olabiliyor. Ben şimdiye kadar sadece bir kere gördüm dediğim gibi. Ama e, tabii siz e, istediğiniz gibi cevaplayabilirsiniz. İşlem sıklığı, ben haftada birkaç defa işlem yapıyorum. Bu şekilde e, işaretleyebilirsiniz kendinize göre. Hacim bilgisi elli bin liraya kadar diyelim. Devam. Risk ve getiri tercihinize göre onaylamanız gereken bir bilgi var. Bunlar da Türkiye Elektronik Fon Dağıtım Platformu'nda işlem gören yatırım fonları ile para piyasası fonları hakkındaki yönetmelik. Bu testi yapmak zorunluluğunu kabul ediyoruz ve bunu bu bilgileri onayladığımızı, bu bilgilere dair sorumluluğun bize ait olduğunu kabul ediyoruz. Sonuç çıkıyor burada. Bize sunmuş olduğunuz bilgiler doğrultusunda size uygun olan ve olmayan ürün ve hizmetler aşağıda belirtilmiştir diyor. Burada hepsine onay vermiş. Devam diyorum. Burada eğer onay verilmeyen varsa onunla ilgili ne yapabileceğiniz hakkında bilgi veriyor. Ankete katılımınız için teşekkür ederiz diyor. Şimdi bir deneyelim bakalım. Yeniden yatırım diyorum. Ziraat yatırım borsa. Borsa hesabına para yatır dediğim zaman burada olmuyor. Neden? Çünkü e, hesabın onaylanması gerekiyor. Bu da e, genelde bir gün sürüyor. Onaylanmasını bekledikten sonra e, normal bir şekilde, sorunsuz bir şekilde işlem, hisse senedi alış satış işlemlerimize devam edebiliriz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hesabım onaylandıktan sonra halka arz nasıl alınır Ziraat Borsa Ziraat Bankası'nda yakında halka arz edilecek. Tarkim için bunu da göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.